Evet, konumuz investing nokta com nedir? Nasıl kullanılır? E, bu platformdan en faydalı nasıl yararlanabiliriz? E, bizim yatırımcılık hayatımıza nasıl etkileri olabilir? Bunları konuşacağız. İlk konumuz takip listeleri ve varlıklar. E, bu benim de en çok kullandığım bölüm sanırım. O yüzden hep bununla başlıyorum. Şimdi burada anlatacaklarım, e, son kısımda investing nokta com'un pro özelliklerine de değineceğiz kısaca. Ama ücretsiz versiyonunun özelliklerini burada konuşuyoruz. Yani burada yaptıklarımı siz de benimle yapabilirsiniz ve bunun için herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Investing nokta com'un sitesine girip yapabilirsiniz ya da mobil uygulamasından, e, telefon üzerinden de gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi investing nokta com'un web sitesine girdiğimizi varsayalım. Öncelikle üst taraftaki panelden şu izleme listem kısmına geliyoruz. Bu izleme listem kısmından biz hem bir portföy oluşturabiliriz. Yani elimizdeki hisse senetlerini buraya, e, dahil edip bunları anlık olarak takip edebiliriz. Hem de, e, takip listeleri oluşturabiliriz. Yani yatırım yapmayı düşündüğümüz ürünleri kontrol etmek için de bu paneli kullanabiliriz. İzleme listem kısmına geldim. Daha sonra şu yandaki artı işaretine basıyorum sağ taraftaki. Bu artı işaretine bastığımda bana diyor ki takip listesi mi oluşturacaksın yoksa varlıklar mı oluşturacaksın? Eğer elinizdeki portföyü takip etmek için bir, e, bölüm oluşturacaksanız varlıkları seçmelisiniz. Yoksa takip ettiğiniz ürünler için bir bölüm oluşturacaksanızsa takip listesini seçmelisiniz. Yeni deyip oluştur diyorum. Bize burada yeni bir takip listesi oluşturdu. Yani önce takip listesi oluşturacağım, daha sonra varlıklar oluşturacağım. Dediğim gibi siz de benimle beraber yapabilirsiniz. Siteye girdik, izleme listeme geldik, artıya bastık, takip listesi dedik ve oluşturduk. Daha sonra şu sembol ekle kısmından, şuradan, e, istediğimiz, takip etmek istediğimiz ürünleri ekleyebiliriz. Örneğin dolar T L'yi biz takip etmek istiyoruz. E, U S D T R'ye yazıyoruz, ekliyoruz. Sonra mesela Borsa İstanbul yüz endeksini takip etmek istiyoruz. O zaman X U yüz yazıyoruz. Listemize ekliyoruz. Bir de hisse senedi ekleyelim. Bir maaşeyi bu sunumda yer vermiştim. Yine bir maaşeyi ekliyoruz. Buraya yurt dışı hisse senetlerini de ekleyebilirsiniz. Bunu ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Örneğin Amerika ya da yurt dışı tarafında takip ettiğiniz hisse senetlerinden bir takip listesi oluşturabilirsiniz. Borsa İstanbul üzerinde oluşturabilirsiniz. Döviz kurları üzerinde oluşturabilirsiniz. Yani dolar, euro, işte euro dolar paritesi, eğer, e, yatırım yapmayı düşünüyorsanız Çin yuanı vesaire vesaire. Bunları da bu şekilde özelleştirebilirsiniz. Emtia mesela takip listesi oluşturabilirsiniz. Anlık olarak altının, gümüşün, e, bakırın fiyatlarını da buradan görebilirsiniz.
Takip listesi bu şekilde. Bunları nasıl düzenlememiz gerektiğini konuşacağız. Ee, bir de varlıklarımı ekleyelim. Sonra buraları daha detaylandıracağız. Yine artı işaretine bastım. Bu sefer takip listesini değil, varlıkları seçtim ve oluştur dedim. İsmini de yeni varlıklar yazdım. Yine dolar T L'yi ekledim. Burada farklı olan şu. Dolar T L'yi eklediğimiz zaman doğrudan eklememize izin vermiyor. Bize bazı şeyler soruyor. Ne bunlar? Çeşidi. Yani biz dolar T L portföyümüz ya bu bizim. Biz dolar T L aldık mı yoksa bir açığa satış işlemi mi yaptık? Eğer aldıysak çeşit olarak alı seçiyoruz. Hangi tarihte alımı gerçekleştirdik? Ne kadar miktar gerçekleştirdik? Örneğin ben burada bin dolar işaretledim. otuz liradan aldığımı varsaydım. Kaldıraç kullanmadım. Birebir kaldıraç. E, komisyonda bir lira ödediğimi varsayalım bu işlem için. <clears throat> Buraya toplam ödediğiniz komisyonu yazmalısınız. Ee, daha sonra aynı şekilde B İ M'i de ekledim. B İ M A Ş'yi de beş yüz lot e, B İ M aldığımızı varsaydım. E, dört yüz lira ortalama fiyattan aldığımızı e, buraya ekledim. Bize şimdi e, bir varlıklar listesi oluşturduk. Şimdi burada bunu düzenlememiz gerekiyor. En bence efektif olan e, bu şekilde bence. Şu düzenle kısmına geliyoruz. Buradan bunları işaretliyoruz. Diğerlerinin işaretlerini kaldırıyoruz. Bunu yaptığımız zaman nasıl bir tablo önümüze çıkıyor? Bakın. Biz mesela beş yüz lot B İ M almıştık. dört yüz lira fiyattan almıştık. Şu an dört yüz yetmiş bir nokta yirmi beş liraymış. Piyasa değeri iki yüz otuz beş bin liraymış. Ve portföyümüzün yüzde seksen yedi nokta otuz üçü B İ M A Ş'den oluşuyormuş. E, günlük yüzdesel olarak karımız bu kadar. E, T L bazlı karımız bu kadar. altı bin lira, altı bin sekiz yüz lira zarar etmişiz örneğin. E, bu sunumu hazırladığım zaman B İ M hisselerinde. E, net karımız da yüzde on yedi nokta sekiz olacakmış ve otuz beş bin liralık bir kar oranı. Tek bir ekranda basit bir şekilde e, portföyümüzdeki hisse senetlerinin değişimlerini görebiliyoruz. Sadece hisse senedi özelinde değil, aynı zamanda dediğim gibi burada mesela e, dolar T L de var. Burada bütün portföyünüzü aktarabilirsiniz. Yani portföyünüzde altın varsa altını buraya girebilirsiniz. Doları girebilirsiniz, hisse senetlerini girebilirsiniz. Hatta yatırım fonlarını girebilirsiniz. Tüm yatırım, Türkiye'deki tüm yatırım fonları yok, e, ama büyük bir bölümü mevcut. Burası anlaşılmıştır diye tahmin ediyorum. Aynı zamanda burada sadece tabii ki hisse, yani ürün özelinde değil, total portföyünüzün durumuna da kısa bir şekilde bakabiliyorsunuz. Örneğin bu portföyü olan biri e, o gün altı bin dokuz yüz lira zarar edecekti. Toplamda ise otuz dokuz bin sekiz yüz lira kârda olacaktı. Ve elindeki varlıkların piyasa değeri iki yüz altmış dokuz bin lira, neredeyse iki yüz yetmiş bin lira ol-, olmuş. Yani iki yüz yetmiş bin liralık bir portföyü şu an takip ediyoruz biz. Ee, bunu kullanmanızı önerdiğim özelliklerin başında bu geliyor. Elinizde ne var ne yok, e, buraya ekleyerek basit bir şekilde takibini sağlayabilirsiniz.
Şimdi bununla da bitmiyor. Devam edelim. Şu altta segmentler var. Fiyat örneğin dediğimiz zaman portföyünüzdeki e, son fiyatı, açılış, yüksek, düşük farkı, yüzdesel farkı görebiliyorsunuz günlük bazda. Bunu bu az önceki ekranı takip ya da bunu takip listelerinde de aynısını görüntüleyebiliyorsunuz. Yani sadece varlıklarım özelinde değil, e, bu özellikler takip listesi özelinde de var. E, temel kısma baktığımız zaman e, tabii dolar T L için bir veri yok ama hisse senetleri için bu veri olacak. Örneğin e, B İ M'in piyasa değeri ne kadar, e, gelirleri ne kadar, üç aydaki ortalama hacmi, hisse başı karı, fiyat kazanç oranı, e, betası, temettüsü, temettü getirisi yüzde ikiymiş mesela. E, bunları da yine buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Teknik kısma bastığımız zaman burada da teknik indikatörlerin e, bu hisse ya da ürün özelinde ürettiği sinyalleri görüntüleyebiliyorsunuz. Eğer teknik analiz bilmiyorsanız, uygulamıyorsanız e, faydalı olabilir. Ama kendinizin teknik analiz yapması her zaman çok daha sağlıklı. Yani sadece burada işte e, güçlü al verdi hepsi diye hisse senedi ya da herhangi bir ürün almak çok doğru olmayacaktır. Çünkü zaten teknik analizin e, ne ölçüde çalıştığı bir muammayken e, böyle basit indikatörlerin verdiği sinyallerin e, doğruluk yüzdeleri çok da yüksek değil açıkçası. Ama e, bir göz atmakta fayda var. Tabii ki bütün indikatörler güçlü sat verirken e, alım yapmakta biraz daha riski arttıran bir unsur olacaktır. Devam ettiğimiz zaman performans kısmı var. Burada da o ürünün e, son zamanlardaki getirisine bakabiliyoruz. Örneğin e, son üç yıla baktığımızda B İ M A Ş hisse senetleri yüzde yedi yüz yedi kazandırmış. Aynı dönemde e, dolar T L yüzde iki yüz seksen kazandırmış. Son bir yılda da B İ M'in üstünlüğünü görüyoruz. E, yılbaşından bu yana Y T D'de de B İ M yine üstün. Fakat son bir ay, son bir hafta ve son bir güne baktığımızda e, burada B İ M'in kötü bir performans sergilediği görünüyor. Basit bir şekilde bunları görüntüleyebiliyorsunuz ve bu kısımların tamamı ücretsiz bir şekilde sizin hizmetinize Investing tarafından sunuluyor. E, mum grafikleri kısmı da aslında demin teknikte bahsedilen şeyin orada indikatörler özelinde size sinyaller üretmişti. Burada da teknik analizdeki mumlar özelinde size sinyaller üretiyor. En son oluşan mumun hangi mum olduğu ve ne yönde sinyal ürettiğini de buradan görüntüleyebiliyorsunuz yine e, varlıklarım kısmında. Grafikler bölümü çok kullanışlı. Burada e, şimdi bu normalde bu teknik analiz grafikleri pek çok yerde işte platformda isim vermeyeyim. Bildiğiniz gibi ücretli üyelikle size sunuyor. Fakat Investing'in beni, benim en sevdiğim yönlerinden biri e, mesela bu özelliği tamamen ücretsiz bir şekilde kullanıcılarına sunması. Burada takip listesi oluşturmuştuk ya, grafikler kısmına geldiğimiz zaman elimizdeki varlıklar sağ tarafta görünecek, sol tarafta ise teknik analiz grafikleri görünecek.
Yine portföyün varlıklarım kısmından devam ediyoruz. Burada istatistikler bölümü, bu popüler olan kısım. E, portföyünüzün zaman içindeki e, performansını buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Varlık dağılımınızı görüntüleyebiliyorsunuz şu şekilde grafiksel olarak. Mesela işte dolar T L yüzde on ikilik bir dilim bizim portföyümüzde yer alırken e, BİMAŞ yüzde seksen yedilik bir ağırlığa sahip örneğin. E, piyasa değerindeki değişim e, ve aylık e, kar zarar durumları. Şu an biz e, bir aylık bir portföy olduğu için bu henüz ekstra veriler yok ama örneğin bir yıllık bir portföy olsaydı burada on iki tane e, bu şekilde birim görecektik ve bazıları kırmızı olacaktı. Yani zarar ettiğimiz aylarda e, bize kırmızı, kar ettiğimiz aylarda bize yeşil bir e, veri sunacak. Burası da işte dediğim gibi portföyünüzü istatistiksel olarak e, görüntülemek için kullanacağımız bölüm. Yine bu portföyü isterseniz portföyü indirebilirsiniz, silebilirsiniz ya da e-posta ile gönderebilirsiniz, portföyü içe aktarabilirsiniz vesaire. Bir diğer güzel özellik yine bu takip listesi. Şimdi biz B İ M ve doları ekledik ya takip listemize. Investing bize alt tarafta elimizdeki ürünlerle ilgili haberleri derliyor. Yani yeni bir gelişme olduğunda bu bölümün alt kısmında e, o haberlere hemen yer veriyor. Bu da basit bir şekilde e, güncel gelişmeleri, portföyünüzü ilgilendiren güncel gelişmeleri e, almanızı sağlıyor. Yani tüm her şeye bakmak evet zor olabilir ama sizi ilgilendiren haberleri takip etmek açısından güzel bir özellik. E, sizi doğrudan ilgilendirmeyen haberlerin burada yer almaması elbette vakit anlamında elimizi güçlendiriyor. Yine belirteceğim, buraların tamamı ücretsiz olan kısımlar. Bunları kullanın arkadaşlar. Bunların e, yani sizden herhangi bir ücret talep etmeden bunları kullanabiliyorsunuz ve faydalı araçlar. Çoğu platformda bu tarz şeyleri e, paralı satıyorlar. Yurt dışı platformlarda da böyle. Bir diğer güzel özellik, e, benim de kendi şu görsel mesela kendi telefonumdan aldığım bir görsel. E, ben de telefonumda investing nokta com'un uygulamasından e, bu şekilde e, kısa e, şeyler oluşturuyorum, bölümler oluşturuyorum ve telefonumu sadece sola kaydırarak e, o andaki gelişmeleri görebiliyorum. E, örneğin S and P beş yüz, işte global demişim mesela, S and P beş yüz, Nasdaq, Dow Jones falan eklemişim. E, kriptolarda işte Bitcoin vesaire var. E, Borsa İstanbul endekslerini görebiliyorum. Yani bankacılık endeksi, sanayi endeksi ne durumda? E, Borsa İstanbul tüm yüz otuz ya da tüm, e, tüm yüz dışındaki hisselerin performansını görebiliyorum. E, çok profesyonel değil ama bireysel bir yatırımcının e, işini kolaylaştıracak bir özellik. Kenarda ben de tutuyorum. E, bu da önemli. Yani telefonunuzdan e, basit bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi araçlar kısmına gelmeden şöyle bir bakalım. on sekiz dakika olmuş. E, sorular var mı? Ona bir bakalım.
Ee, İbrahim Yurtsever, Investing nokta com canlı veriler yayınlıyor mu? Borsa İstanbul özelinde canlı veriler yayınlamıyor. Diğer piyasalardaki veriler canlı ama Borsa İstanbul'da on beş dakika gecikmeli geliyor. Pro üyesi olsanız da bu şekilde. Ee, sanırım bunun Borsa İstanbul özelinde Investing'in bir anlaşması yok. Yani belli bir anlaşma ve ücret ödemesi gerekiyor bunun için. Ee, sanırım öyle bir anlaşmaları yok. Şimdi Ali Bey, bir sorunuz var ama e, çok uzun. Onu en son vaktimiz kalırsa okuyup cevaplamaya çalışayım. Epey uzun bir soruymuş. O zaman devam edelim. Investing nokta com'un kullanıcılarına sunduğu <clears throat> özelliklerle devam ediyoruz. Yine web sitesine girdik. Dediğim gibi benimle beraber yapabilirsiniz. Telefondan da yapabilirsiniz, uygulama üzerinden. Araçlar kısmına geliyoruz ve ekonomik takvimi seçiyoruz. Şimdi mutlaka duymuşsunuzdur. Her yatırımcının aslında takip etmesi gereken bir özellik. Nedir ekonomik takvim? <clears throat> Piyasaları ilgilendiren makroekonomik verileri takip ettiğimiz alan. Ekonomik takvim kısmına geldik. Böyle bir şey görüntüledik. Ekonomik takvime geldiğimiz zaman ilk yapmamız gereken filtreleri ayarlamak. Çok dağınık bir bilgi kirliliği olsun istemiyoruz. Ve biz e, bir bireysel yatırımcı olarak e, inanılmaz detay şeylere de bakmamıza gerek yok. Şimdi filtreler kısmına geldik. <clears throat> Öncelikle biz hangi ülkeyle ilgili verileri almak istiyoruz? Amerika ile ilgili kesin almak zorundasınız. <clears throat> Özür diliyorum. Borsa İstanbul'da da yatırım yapsanız Amerika verilerini almak durumundasınız. Çünkü Amerika artık tüm dünyayı etkileyen bir yer ve oradaki bir gelişme Borsa İstanbul'da etkileyebiliyor. Hatta etki, doğrudan etkiliyor. Daha sonra Türkiye'yi seçebilirsiniz Borsa İstanbul yatırımcısıysanız. Eğer Borsa İstanbul'da yatırımınız ya da T L bazlı yatırımınız yoksa, tamamen dolar bazlıysa yatırımlarınız, sadece A B D'yi de seçebilirsiniz. Buradan Almanya gibi, büyük Japonya, Çin gibi ülkeleri de seçebilirsiniz. Daha sonra buradan üç yıldızları seçmeniz sizin için muhtemelen yeterli olacaktır. Eğer daha detaylı bakmak istiyorsanız iki yıldızları da seçebilirsiniz. Ama bir yıldızlı verileri hiç seçmenize gerek yok. Yani çok profesyonel dahi olsanız bir yıldızlı verilerin çok piyasa açısından doğrudan etkileyici bir özelliği yok. Şimdi bu şekilde filtrelerimizi uyguluyoruz. Karşımıza böyle bir tablo çıkıyor. Bakın mesela bu hafta açıklanacak veriler ve açıklanan veriler. Ee, örneğin işte enerji bilgisi idaresi ham petrol stokları. Ee, beklentinin ne olduğu görünüyor. Önceki veri neymiş? Açıklanan ne olmuş?
E, mesela burada işte Amerika'daki TÜFE verileri. E, mesela Türkiye'deki işte perakende satışlar verisi aylık Ağustos ayında önceki sıfır nokta sekizmiş. Ya da üretici fiyat endeksi ÜFE, e, A B D'deki bir önceki sıfır nokta iki, e, beklenti sıfır nokta bir, e, daha henüz gerçekleşmemişti ben bu sunumu hazırladığım zaman. Buradaki verileri takip edip işte hangi gün, hangi saatte, hangi veri açıklanacak, e, buna göre aksiyon alabilirsiniz. Bazen burada açıklanan bir veri e, tüm piyasaların kaderini değiştirebiliyor. Bir anda piyasalarda mesela satış e, oluyor. Mesela insanlar diyor ki işte Bank of America satıyor. Bank of America'nın evet bazen e, farklı nedenlerden dolayı satıyor olabilir ama bazen şunu da net bir şekilde Twitter'da ya da sosyal medyada gözlemleyebiliyorum. Amerika'da açıklanan bir verinin akabinde e, aldığı bir karardan dolayı mesela yurt dışından bir satış gelebiliyor. E, fakat bu veriye bakmayanlar e, bunu kasıtlı olarak yapıldığını düşünebiliyorlar. Halbuki o veri net bir şekilde sat sinyali üretmiş olabiliyor. Örneğin ne örnek verebiliriz? Mesela e, faiz indirim beklentisindeyken Amerika'da işte yüksek açıklanan bir enflasyon verisi faiz indirim beklentilerini öteleyeceği için e, net bir sat sinyaliydi. Şimdi e, böyle bir veri geldiği zaman yurt dışı taraf satışa geçebiliyor. E, bunlar önemli. Türkiye'de de aynı şekilde şu an mesela enflasyon verisine ne önem veriyoruz değil mi? Mesela enflasyon verisi iyi açıklanırsa, ki son zamanlarda açıklanmıyor, beklentilerden çok daha kötü geliyor. Ne oluyor kötü gelince? Borsa İstanbul bir satışla karşılaşıyor. Bu hep ekonomik takvimle bunların saatini e, ve beklentiyi görebilirsiniz. Yani burada önemli olan önceki açıklanandan ziyade beklenti ne ve açıklanan veri beklentiden daha mı iyi, daha mı kötü geldi? Örneğin işte Türkiye'de enflasyon verisi açıklanacak. Buradan doğrudan hangi saatte açıklanacağını görebilirsiniz. Beklentiyi görebilirsiniz. Eğer beklentinin altında bir enflasyon, daha doğrusu üstünde bir enflasyon, yani yüksek bir enflasyon açıklanırsa mesela Borsa İstanbul'da bir satış trendi başlatabilir. Eğer beklentilerden daha iyi bir enflasyon verisi açıklanırsa da Borsa İstanbul'da bir yükselişi tetikleyebilir. Bu şekilde ekonomik takvimi en azından üç yıldızlı verileri takip etmekte fayda var. Gelecek hafta neler olduğunu da buradan görebiliyorsunuz yine. Yani bir sonraki haftanın pro- programına da ulaşabiliyorsunuz. Geldik diğer bir araca, hisse görüntüleyici. Buradan e, bu sizin e, hisse taramaları yapabileceğiniz bir platform. Buradan istediğiniz kriterleri siz seçebilirsiniz. E, örneğin işte değer yatırımcısıysanız işte fiyat kazanç oranı, F D F A V Ö K gibi e, verileri seçip işte örneğin ben piyasa değeri, defter değeri ikinin üzerinde olan hisse senetleri istemiyorum, ikinin altında olan hisse senetlerini görüntüle diyebilirsiniz. E, F K oranı onun altında olan hisse senetlerini görüntüleyebilirsiniz. E, buradan istediğiniz kriterleri seçip e, bir hisse taraması yapabilirsiniz. Burada hazır şablonlar da var. Şu popüler görüntüleyiciler kısmında daha çok Amerika tarafı ile ilgili ama örneğin finansal kaleler ya da hızlı büyüyenler isimli şablonlara da buradan ulaşabiliyorsunuz. Ee, örneğin hızlı büyüyenlere geldiğimizde bakın satış büyümesi son on iki ayda işte sıfır nokta ikiden fazla olsun, üç yıldaki fazla olsun, uzun vadeli kar büyüme oranı yüksek olsun vesaire. Bu üç kriterdeki hisse senetlerini bana göster e, diyebilirsiniz ve bize altmış bir tane hisse senedi bulacaktır. Buradan arama kriterlerinizi e, daraltarak daha özelleşmiş sonuçlara ulaşabilirsiniz. Bu basit, temel bir hisse tarama uygulaması. Yine investing nokta com'un büyük oranda ücretsiz sunduğu bazı verileri, çünkü pro üyelere özel yapmış sanırım şu yanda P olanlar. Ee, şimdi teknik analiz grafikleri investing nokta com'un bence sunduğu çok güzel bir özellik. Ücretsiz bir şekilde özellikle e, yararlanabilmek. Örneğin Türk Hava Yolları'nın biz teknik analiz grafiklerine bakmak istiyoruz. investing nokta com'un web sitesinde e, arama yapıyoruz Türk Hava Yolları diye. Çıkan ekranda şu teknik grafik kısmına basıyoruz. Daha sonra büyüt diyoruz e, ve bize büyük bir ekran açıyor. Burada e, ücretli platformların sunduğu neredeyse tüm özellikleri Investing ücretsiz bir şekilde sizlere sunuyor. E, buradan istediğiniz araçları kullanarak teknik analizlerinizi siz kendiniz yapabilirsiniz. Eğer teknik analiz yapmayı bilmiyorsanız da öğrenmek için aslında en doğru platform. Yani internetten arayıp ya da kurslara gidip e, teknik analiz bilginizi geliştirebilir ve burada ücretsiz bir şekilde pratik yapabilirsiniz. Dediğim gibi burada çok fazla araç var e, ve ücretli platformların neredeyse sunduğu tüm araçlar burada var. Pek çok indikatör, hareketli ortalamalar, işte Fibonacci'ler vesaire vesaire. Diğer bir güzel özellik, burada yaptığınız teknik analiz grafiklerini kaydedebiliyorsunuz. investing nokta com'a üye oldunuz, giriş yaptınız, teknik analiz yaptınız. Yaptığınız bu teknik analizi şuradan kaydedebilirsiniz ve daha sonra tekrardan bakmak istediğinizde kayıtlı olan verileriniz açılacaktır. Yani her seferinde sıfırdan tekrar teknik analiz yapmanıza gerek kalmayacaktır. Burada kendinize bir şablon oluşturursunuz. Örneğin işte hareketli ortalamaların kesişmelerine bakarsınız. elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük. İşte Bollinger Band eklersiniz, R S I, Stoch R S I vesaire eklersiniz. E, belli trendler çizersiniz ve daha sonra günlük, haftalık olarak bunları kontrol ederek işlemler yapabilirsiniz. Bu da yine ücretsiz sunulan bir özellik. Şimdi Pro kısmına geldiğimiz zaman Pro kısmında e, takip listeleri yine burada oluşturabiliyorsunuz. Sadece burada çok daha fazla özellik görüntüleyebiliyorsunuz. Yani örneğin işte e, Ben Graham'a göre net nakit, mesela bir formüle göre hesaplanan net nakitleri buradan görüntüleyebiliyorsunuz. E, fiyat faaliyetlerden kaynaklanan nakit akışları verisi var mesela. Daha e, profesyonel, daha detaylı veriler görmek isterseniz de Pro tarafı kullanabiliyorsunuz. Burada da takip listeleri oluşturup e, bunları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. P E G oranlarına bakabilirsiniz. Investing nokta, Investing Pro'nun adil değer hesaplayıcısına göre hissenin adil değerine ve şu an ucuz mu pahalı mı olduğunu görüntüleyebilirsiniz. E, analiz hedeflerine göre bir ucuzluk pahalılık görüntüleyebilirsiniz. E, örneğin Vestel hisse senedi için Investing Pro adil değer olarak yetmiş yedi liraya belirlemiş. Şu anki değerine göre yüzde otuzluk bir artışı işaret ediyor. E, analiz değerleri ise yüz on sekiz lira belirlemiş ve yüzde doksan yedi nokta sekizlik bir artış, artışı ifade ediyor. Bunları Pro tarafında görüntüleyebiliyorsunuz. Pro tarafında yine e, tüm dünyada işte Super Investor denilen e, yatırımcıların portföylerine doğrudan ulaşma şansınız var. E, buradan yine kendiniz filtreleyip e, takip etmek istediğiniz yatırımcıları seçebilirsiniz. E, en üstte gördüğünüz gibi en meşhur olarak Warren Buffett var. Şu an Warren Buffett'ın elinde otuz yedi tane hisse varmış. Getirileri bunlarmış. O hisselerin ne olduğuna içine girip bakabiliyorsunuz. E, aynı zamanda yapay zeka destekli hisse senedi seçimleri var Investing Pro'nun ve son zamanlarda gerçekten performansı e, epey iyi. Burada teknoloji devleri, S and P beş yüz geride bırakın gibi çeşitli portföyler var. E, bunların tamamı yapay zeka desteğiyle oluşturulan portföyler ve ayda bir güncelleniyor. Yani her ay yeni hisse senetleri önerileri oluyor. Bazılarıyla yola devam ediyorlar. Yani Nvidia örneğin, e, uzunca bir süredir şu teknoloji devleri ve S and P beş yüzü geride bırakın portföylerinde yer alıyor. Ama bazı hisseler, e, aylık olarak değişebiliyor. Yani her ay başında Pro üyesiyseniz, e, bunları görüntüleyebiliyorsunuz. Dilerseniz bu gelişmeler mailinize de mail olarak iletilebiliyor. Yine bir hisse tarama özelliği Pro tarafında da var. Burada yine aslında daha gelişmişi, yani ücretsiz tarafın sunduğu özelliklerin daha gelişmişini sunuyor. E, grafikler kısmı var. Buradan da istediğiniz verilerle ilgili istediğiniz üründe grafikler oluşturabiliyorsunuz. Örneğin işte fiyat kazanç oranı ve fiyat defter değeri oranlarını seçip BİM A Ş'nin işte iki bin on beş yılından, e, günümüze olan, e, gelişimini grafiksel olarak görüntüleyebiliyoruz. Bu bize ne sağlıyor? Örneğin fiyat kazanç oranına baktığımızda aslında BİM A Ş fiyat kazanç oranında geçmiş verilerine, tarihsel verilerine nazaran ucuz fiyatlanıyor diyebiliriz. Aynı şekilde piyasa değeri defter değeri oranında da ucuz fiyatlandığı görülüyor. Bunları da buradan kontrol edebilirsiniz. E, bu sadece bir örnekti. Buraya kar marjlarını ekleyebilirsiniz. Örneğin, e, BİM A Ş giderek daha karlı bir şirket haline mi gelmiş yoksa kar marjları azalıyor mu gibi kontroller buradan yapabiliyorsunuz ve bunları grafik haline getirip, e, daha kolay anlaşılmasını sağlayabiliyorsunuz.
Sonuçta burada iki bin on beşten itibaren tüm F K verilerini yayınlasam e, ve gün, güncel F K'ya baksak evet bir fikrimiz olur ama bu kadar hızlı ve e, kalıcı bir bilgi edinemeyebiliriz. Yine Investing nokta com Pro'nun e, hisseler özelinde sayfaları var. Şimdi bu sayfa tabii ki biraz e, karışık, yani karışık değil de e, kapsamlı demek daha doğru. Burada mesela B İ M'in sayfasına geldiğimiz zaman işte burada adil değer hesapları var. Nasıl hesaplandı, hangi değerlerde hangi fiyatlar çıkıyor, e, ne kadar bir potansiyel veriyor, işte şirket profili, e, fiyat geçmişi, mali durum daha çok sağlıkla ilgili bir durum. Yani karlılık sağlığı vesaire. Burada bir puanlama yapıyor. Bir maaşı için mesela üç vermiş. E, ne vermiş? Hepsi üç. Nakit akış sağlığı iki. Yani bir maaşede aslında diyor ki nakit akışlarında bir sorun e, çok güçlü değil diyor daha doğrusu. E, zayıf bir nakit akışı var diyor. E, buradan çeşitli ve pek çok veriye hisse üzerinde de Pro kısmından ulaşabiliyorsunuz. Süremizin de sonuna gelmişiz. Son sorulara bakalım, kapatalım. Şimdi Ali Bey, sizin sorunuza bir bakayım. Hmm, Ali Bey'in tamam sorusunu hemen hızlıca okuyayım. Ali Bey bize bir soru sormamış, bir bilgilendirme yapmış. Teşekkür ederim. Ee, Sayın Hocam, ben Türk Telekom'da Data Center'da veri analistiyim. E, ve yaklaşık bir hafta önce Türk Telekom Portekiz'de yeni bir data center kurdu ve tüm yurt dışı çıkışlı I P'ler artık bu data center üzerinden yönlendiriliyor. Yani bana da yurt dışından gelen birçok mailde İspanyolca reklamlar çıkmaktadır. Alt tarafta çıkmaktadır alt tarafta ve Türk Telekom'daki bunun yapmasının nedeni ise prime time'daki internet data trafiğini yurt içinden yurt dışına yönlendirecek daha rahat ve de sorunsuz bir internete amaçlıyorlar. Hmm. Çünkü Türk Telekom sabit internet müşteri sayısı elli milyona yaklaşınca artık T R'deki veri merkezleri yetmemektedir. Bun, bunu da dipnot olarak belirtmek istedim. Yani İspanyolca'da vesaire herhangi bir sorun yoktur. Ok. Teşekkür ediyoruz Ali Bey bilgi için. Sadece Pro kısmını daha ayrıntılı anlatma imkanınız var mı? Bana karışık geliyor. Hmm, anladım. Ee, şöyle İdris Bey, bir başka webinarda belki değinebiliriz. Ya da siz bana sorarsanız özellikle anlamadığınız şeyleri diğer webinarda, çünkü ayda iki kere webinar yapıyoruz, iki haftada bir. Ee, ben de cevaplamaya çalışırım. Daha önceki webinarlarda sadece Pro kısmını anlattığım e, webinarlar oldu. Yine bir webinarı o şekilde de yapabiliriz. Başka soru yoksa e, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu akşamki webinarımızı da burada noktalayalım. Dediğim gibi Investing nokta com'un e, hem pro tarafı hem ücretsiz tarafının ben yatırımcılara elini güçlendiren özellikler sunduğunu gerçekten düşünüyorum ve kendim de kullanıyorum. E, öneriyorum da. Şimdi Hasan Bey sormuş. Sizce Investing Pro'nun sağladığı size göre en önemli parametreler nelerdir? Hangi parametrelere daha dikkatli bakmalıyız? Çünkü birçok veri mevcut. Teşekkürler. Şimdi bu parametrelerden kastınız hisse senetleri özelindeki işte F K oranı gibi parametrelerse e, bu dönemsel olarak değişiyor. Şöyle bakalım. Evet, mesela e, Fiyat faaliyetlerden kaynaklanan nakit akışları e, enflasyon muhasebesine, Borsa İstanbul özelinde enflasyon muhasebesine geçildikten sonra bence çok önemli bir veri haline geldi. Çünkü enflasyon muhasebesi e, biraz kafa karış, karışıklığına neden oldu ve e, net karları e, tam sağlıklı bir şekilde görüntüleyemememize sebep oldu. Fakat nakit akışları üzerinden bir değer belirlemek e, bence daha sağlıklıydı bu süreçte ki hala da sağlıklı. Mesela örneğin bu dönemde e, önemli. Şimdi enflasyon muhasebesinin sonlarına gelirken, yani en azından bir yılı doldururken e, ben net nakitlerin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani net nakiti yüksek olan şirketler bence ön plana çıkabilir. E, o yüzden bu parametreler dönemsel olarak değişen şeyler. Sadece şu çok önemlidir demek e, doğru olmayacaktır. Ama investing nokta com'un pro tarafı ile ilgili özelinde bir webinar yaparsak orada bunlara daha detaylı değiniriz. E, tabii ki buranın e, hepsi önemli ama bazıları bir adım daha önde. E, onlara da bir başka bir webinarda konuşuruz. Herkese teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için sabırla. E, bu şekilde webinarımızın sonuna geldik. Herkese bol kazançlı bir hafta dilerim. Bir sonraki webinarda görüşmek üzere.